Arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlere Adidas'tan aldığım yeni futbol topunu göstereceğim. İlk önce topumuzu şöyle göstereyim. Adidas logomuz şöyle gibi gibi. Şimdi özelliklerine bakılırsa bu topun makine dikişli dayanıklı yapısı var. Evet. Bu arada top çok ağır. Dikkat edin. Bileğinize güveniyorsanız alın. Güvenmiyorsanız daha hafif toplara alabilirsiniz. Topları alabilirsiniz. Çünkü bu top ayrıyeten profesyonel top, orijinal. Makine dikişli dayanıklı yapı varmış. Butil iç lastik özelliği. UEFA Şampiyonlar Ligi arması. Üstte Şampiyonlar Ligi yazısı. Göz kamaştıran on iki yıldız detayı. Adidas marka logosu. Top boyutu beş numara. Tabi şey olduğu için. Arkadaşlar, top fiyatını bilmiyorum. Ee, top şöyle. Bunun e, detayları işte şurada bakın. Neredeydi? Heh, şurada. Bakın. Standart. Size beş demişler. Böyle şey. Arkadaşlar, topu havaya kaldırması biraz zor. Dikkat edin dediğim gibi. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.